Herkese merhaba arkadaşlar, saatleriniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar. Bugün videoya nasıl müzik ekleyeceğinizi söyleyeceğim arkadaşlar. Şurada bir görmüş olduğunuz gibi şurada Mobizen'in solunda bir tane video show var. Ona tıklıyorsunuz. Video düzenle diyorsunuz. Ardından videoya giriyorsunuz. Şuradan Mobizen'den hani videomu atıyorum, bir şey çektiniz. Şunu alıyorsunuz şuraya. Sonraki diyorsunuz. Şimdi burada yapmanız gereken şey arkadaşlar, videoya ses koymak için arkadaşlar, bu arada YouTube'dan hani ses koyuyorduk yani eskiden, artık öyle yapamıyoruz. Müzik yapmak istiyorsanız direkt sadece tek müzik yapmak istiyorsanız, yani video boyunca yani o müzik hep devam etmesini istiyorsanız böyle diyelim atıyorum. Every step yani atıyorum. Bak sabahtan akşama kadar görmüş olduğunuz gibi sürüyor arkadaşlar bu. Ama siz bunu istemiyorsanız çoklu müziğe giriyorsunuz. Buradan istediğiniz kadar müzik ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Şuradan başlama zamanın şöyle birinci saniye diyelim. Hatta dur 0 0 0. Oradan başlasın. Aynen orada da bitsin. Aynen. Şimdi. Tamam diyorsunuz. Şimdi şuraya bir tane video ekleyeceğiz değil mi? Şöyle yaptık. Evet. Şimdi. Ve görmüş olduğunuz gibi ses yok. Şimdi. İpucu şu andaki duraklama zamanı tamam. Tamam. Şimdi buraya müzik ekleyeceğiz ya arkadaşlar. Buraya evet dediniz. Aynen şu an müzik şuradan başlayacak arkadaşlar. Şimdi siz buraya şimdi aynı zamanda şuraya blank müzik ekle. Çoklu müzik. Aynen. Oraya eklediniz arkadaşlar. Yani sadece müzik yapmak istiyorsunuz yani onu yapıyorsunuz arkadaşlar. Tamam diyelim. Bakın. Tekrar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar müzik ekleniyor yani. Başka başka müzikler koymak istiyorsanız yani onu pek bilmiyorum. Onda pek konu şey değil yani. Şöyle bir diyelim. 10 oldu lan, pardon. Şimdi şöyle birinci saniyede başlasın. Tamam. Bir dakika. Salise o zaman 10. salisede başlasın. Tamam. Oldu mu? İleri. Tamam. Tamam. Yani siz buna yani uğraşmayın yani arkadaşlar. Şurada müzik var. Şuna tıklayın. Bir tane müziğim deyin. Atıyorum. Şunu tıklayın. Müzik ekle deyin. Şuradan ihracat yazıyor arkadaşlar. Sağ üstte görüyor musunuz? O sağ üstteki ihracata tıklıyorsunuz.
Bakın, tıklayalım. Galeriye kaydet diyorsunuz. Hızlı modu seçiyorsunuz. Bu kendi kendine görmüş olduğunuz gibi indirildi. Ve şu anda galeride kaydedildi arkadaşlar. Galeriyi hatta açayım. Gerek yok işte yani. Kaydedildi arkadaşlar. Yani özel şeyler var. Kaydediliyor arkadaşlar. Neyse, bu videomuzu artık burada bitirelim arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.